Bu Japon şef gerçekten yaratıcı. Bu inanılmaz tatlıyı yapmak için dört farklı jöle aromasını, kiraz, meyve, tutku meyvesi ve limonu iki yüz elli mililitre su ile çözün. Karışımları dikdörtgen kaplara dökün ve buzdolabında iki saat soğutun. Beklerken bu videoyu paylaşın ve şehrinizin adını yorum yaparak özel bir kalp kazanın. Jöleler sertleştikten sonra küp şeklinde kesin ve buzdolabında bekletin. Bir kasede üç yüz doksan beş gram yoğunlaştırılmış süt, iki yüz gram krema, yüz yirmi mililitre süt ve yüz yirmi mililitre Hindistan cevizi sütünü karıştırın. Tarife göre yirmi dört gram jelatini eritin ve süt karışımına ekleyin. Üst kısmı kesilmiş bir buçuk litrelik plastik bir şişe alın ve içine üç yemek kaşığı jöle küpünü ve üzerini kaplayacak kadar krema karışımını katmanlar halinde yerleştirin. Şişe dolana kadar tekrarlayın. Kapağını kapatıp en az iki saat soğutun. Soğuduktan sonra şişeyi kesin, tatlıyı kalıptan çıkarın ve dilimleyerek servis yapın.